Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün Türkiye'den yola çıktım. Bambaşka bir ülkedeyim, Tayland'dayım. Sizler için Tayland'ın otogarına geldim. Şimdi Tayland'dan, Tayland'ın daha doğrusu Phuket şehrinden Bangkok şehrine bir yolculuk gerçekleştireceğim. Şöyle yüzümden de görmüş olduğunuz gibi bayağı bir sıcak. Sürekli ter atıyorum. Otobüsümüz şu an arkamda görmüş olduğunuz gibi çift katlı bir otobüs. Zaten şimdi çekeceğim detaylı olarak. Yaklaşık olarak şu an saat e, altıyı on iki geçiyor. yedide hareket edeceğiz. Diğer gün sabah dokuzda orada olacağız. Güzel bir yolculuk bizi bekliyor. Hepsini an ve an sizlere kaydedeceğim. Yataklı otobüs otobüse bilet bulamadım. Onunla yolculuk yapmak istiyordum aslında. E, buna kısmet oldu. Bu da çok güzel bir otobüs. İsterseniz önce e, Tayland'ın otogarını inceleyelim. Sonra otobüse bakıp yola koyulalım. Devam edelim. Evet arkadaşlar, Phuket otogarının girişi şu şekilde. Buradan böyle girdiğiniz zaman sağlı sollu bizi yazıhaneler karşılıyor. Aynı bizim otogardaki sımsarlar gibi böyle sizlere bilet satmaya çalışıyorlar. Şöyle sağda ve solda şu şekilde bilet ofisleri var. Şöyle düz gittiğimiz zaman da e, peronlara çıkıyoruz. Dediğim gibi e, Tayland Phuket otogarındayım şu anda. Küçük şirin tatlı bir otogar. Böyle dümdüz gittiğimiz zaman da şu şekilde peronlara çıkıyoruz. Hemen göstereyim. Şurada da şu şekilde peronları görüyorsunuz. Otobüsümüz de burada, bizim otobüsü e, <laughs> yani daha konuşamıyorum heyecanla. Yolculuk yapacağım otobüs de bu. Gerçekten çok güzel bir otobüs. Güzel denk geldim öyle diyelim. Şimdi birazdan otobüsün içini de göstereceğim. Kaptan abilerimiz gerçekten çok sevecen. Kanalımı görünce bayağı sevdiler beni. Ee, onun için bayağı ilgi gösterdiler. Ben onlara teşekkür de ediyorum. Gerçi anlamazlar ama yine de teşekkürümü edeyim. İsterseniz ilerleyen dakikalarda görüşmek üzere. Evet, şimdi otobüsün dış kısmına bakacak olursak dediğim gibi çift katlı bir otobüs. Tayland'da bir de trafik sağdan akıyor öyle diyorlar. Onun için direksiyon diğer tarafta. Şu şekilde bir bagaj hacmimiz var. Şöyle göstereyim bagaj hacmini de. Şu şekilde port bagaj kullanılmıyor burada. Demek bizim doğudaki gibi bagaj fazla almıyor. <laughs> Şu şekilde arka kısmı da böyle. Şöyle orta kapıdan otobüse geçiliyor hemen. Şöyle göstereyim.
Bu şekilde buradan otobüse biniliyor ve üst kata çıkılıyor. Buradan da alt kata gidebiliyorsunuz. Zaten detaylı olarak göstereceğim otobüsün içini dışını. Şöyle şuradan da göstereyim. Kaptan yerine girme gördüğünüz gibi kapalı, yani geçiş yok. Zaten detaylı olarak göstereceğim hepsini. Şöyle üstünde de Bangkok Phuket diye böyle yazmışlar. Gayet güzel, hoş gördüğünüz gibi. Zaten tek tek koltukların hepsini de göstereceğim sizlere. Yavaş yavaş, böyle hızlı olmasını istemiyorum. Güzel bir video yapmak istiyorum sizler için. O yüzden böyle sindire sindire güzel bir video hazırlayacağım inşallah. Ve Türkiye'de ilk olacak. Evet arkadaşlar, şu şekilde şimdi aracın üst katında koltuğuma geçmek için geldim. Şöyle ilk başta koltuğu göstereyim. Bizim Pamukkale Jumbo'lardaki olan sistem. Böyle şuraya bir böyle ikramlık bırakmışlar. Burada zaten gördüğünüz gibi U S B çıkışımız da mevcut. Gayet güzel, hoş. Burada böyle üşüdüğünüz zaman size bir battaniye de düşünülmüş. Bu arada bu on dört saatlik bir yolculuk. Bunun fiyatı yedi yüz on beş baht, yani beş yüz doksan altı yüz T L civarına geliyor. Şimdi, e, ilerleyen dakikalarda tekrardan görüşürüz sizlerle. Evet arkadaşlar, bizde olduğu gibi muavin şöyle liste yapıyor. Yolcular nerede inecek diye şöyle not ediyor. Gayet bize benzeyen bir sistem var. Yani Türkiye'yi aratmıyor otobüsler. Ama tabii ki daha rahat. Şöyle diz mesafesine bakın, bayağı rahat, bayağı güzel. Gerçekten efsane. Devam ediyoruz yolculuğa. Evet arkadaşlar, şu anda dinlenme tesisine girdik. Saatimiz gece üçe yakın. Yaklaşık kaç saat? sekiz saattir yoldayız. Yeni molamızı verdik. Yolculuk gerçekten güzel geçiyor. Arkada olduğu için pek yolu çekemiyorum. Ama böyle güzel detaylar vermek istiyorum. Yine sabaha doğru öne geçebilirsem yolları da çekeceğim tabii ki. Yine kendi penceremden de çekmeye çalışacağım sizler için. Şöyle burada otobüsler sıralanmış. Şu şekilde gördüğünüz gibi.
Hemen tesisi de şu şekilde göstereyim. Gayet büyük ve olanağı fazla olan bir tesis. Şu şekilde her şey var. Yani yemek yerinden böyle çeşit çeşit satılan şeylerden büyük ferah bir yer. Güzel yani. Böyle otobüslerin durduğu alan da geniş, büyük. Bayağı iyi. Bakalım yolumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, otobüsümüzün şöyle şoför mahallini size göstereyim bu şekilde. Şöyle şuradan kokpit kısmını göstereyim. Gördüğünüz gibi araç Scania'nın motorunu kullanıyor. Kokpiti gayet güzel. Arkada bir de yatağımız mevcut. Şöyle göstereyim yatağı da. Burası da gayet güzel. Hemen çıkalım. Şöyle dıştan da göstereyim. Kaptan abimiz yatıyordu orada. <laughs> Araba çünkü yola devam edecek. Hemen ben e, bu arada saatimiz sabah sekiz. Bir saat erken geldik. Şöyle valizler teslim ediliyor. Burası da Bangkok otogarı. Şöyle göstereyim Bangkok otogarını da. Bayağı büyükmüş.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, benim biraz plansız olduğu için e, ön koltuklarda yer bulamadım. Onun için çok yolu çekemedim, özür diliyorum. Otobüsümüz hemen arkamda. Otobüsün markası büyük ihtimalle kasanın üreticisi Mercedes, motorun üreticisi Scania. Zaten direksiyonda e, amblemi vardı. Gör, motor üreticisinin genelde direksiyonda amblemi de oluyor. Şu anda dediğim gibi Bangkok otogarındayız. Ee, buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.